Sağlık Sen 1995'te Mehmet Akif İnan'ın öncülüğünde başlayan sendikal mücadeleye Memur Sen'le birlikte aynı ilkeler doğrultusunda doğru yerde durarak, doğru zeminleri kullanarak ve doğru zamanlama yaparak devam etmektedir. 175 bin sağlık ve sosyal hizmet çalışanının verdiği güçle yetkisini etkin kılan Sağlık Sen, yalnızca üyelerinin değil, 400 bin sağlık ve sosyal hizmet çalışanının da etkili ve yetkili sözcüsüdür. Sağlık Sen, sağlık ve sosyal hizmet çalışanları alanındaki her türlü gelişmeyi yakından takip etmekte, çalışanların özlük haklarını geriye götürecek ve kazanılmış hakları yok edecek girişimlerin karşısındadır. Sağlık Sen, sağlık çalışanlarının mesleki eğitimlerine özel bir önem vermektedir. Eğitim seferberliği anlayışıyla başlattığı ve birçok ilde devam eden yüksek lisans programlarını arttırarak sürdürmeye kararlıdır. Sağlık Sen, sendikal anlayışa bağlı kalarak hep birlikte demokratik Türkiye için güçlü ve kararlı bir sivil inisiyatif ortaya koyarak hakkı temsil etme hedefi ve gayreti içinde yürüyüşünü sürdürecektir. Türkiye'de önemli bir boşluğu dolduran, gücünü haktan ve halktan alan Sağlık Sen, bayrağı daha ileriye taşıyacaktır. Sağlık Sen, üye sayısından ziyade üye memnuniyetini hedef almakta ve saha çalışmalarına önem vermektedir. Hedef 1000 yeni üye. Sağlık Sen, Eskişehir'de 3000 olan üye sayısını sizlerin desteğiyle 4000'e çıkarmayı hedeflemektedir. Faaliyetlerimiz: ziyaretler, kan bağışı kampanyaları, yüksek lisans imkanı, etkinlikler, iftar ve yemek programları, konferanslar, kişisel gelişim eğitimleri. Meslektaşlarına duyarlı bir sendika. Sağlık Sen. Toplumsal ve sosyal olaylara katılan, özel günleri unutmayan sendika. Vefalı sendika. Sağlık ve sosyal hizmetler çalışanlarına dürüstlük, açıklık, samimiyet gibi ilkeleri özümseyerek, bilimsel ilkelerle yoğrulmuş bir sendikacılık çalışması yaparak her alanda Eskişehir'de sendikacılığa farklı bir boyut kazandıracaktır.
Türkiye geneli olduğu gibi Eskişehir'de de yetkili sendika Sağlık Sen'dir. Birlikte başardık, birlikte başarmaya devam edeceğiz. Sağlık Sen'in bu başarısında emeği geçen siz değerli üyelerimize binlerce kez teşekkür ediyoruz. Sağlık çalışanlarının tek adresi Sağlık Sen.
95'ten beri seninle yollardayız. Akif'in peşinden işte bu davadayız. Gece yok gündüz yok, burada durmak yok. Edirne'den Kars'a, Türkiye'de işim çok. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Hemşireden hekime derman olduk dertlere. Laboranttan memura umut olduk herkese. Sağlık senin bayrağını çektik şimdi göklere. Türkiye'yi boyadık sağlık senin rengine. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Engelleri tanımadan hedeflere ulaştık. Usanmadan yılmadan hep birlikte başardık. En büyük gururdur, sağlık senin huzurdur. Bu davanın hizmeti bize büyük onurdur. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. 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 Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes.
95'ten beri seninle yollardayız. Akif'in peşinden işte bu davadayız. Gece yok gündüz yok, burada durmak yok. Edirne'den Kars'a, Türkiye'de işin çok. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Hemşireden hekime derman olduk dertlere. Laboranttan memura umut olduk herkese. Sağlık senin bayrağını çektik şimdi göklere. Türkiye'yi boyadık sağlık senin rengine. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. Engelleri tanımadan hedeflere ulaştık. Usanmadan yılmadan hep birlikte başardık. En büyük gururdur, sağlık senin huzurdur. Bu davanın hizmeti bize büyük onurdur. Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes. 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 Tek yüreğiz tek ses, sağlık sende herkes.